Selamünaleyküm sevgili müşterilerimiz, iş ortaklarımız ve takipçilerimiz. Yeni bir videomuza daha hoş geldiniz. Bugün size komple metal çekmece içi para düzenleyici ürünümüzden bahsetmek istiyorum. 14 tane kağıt para, 5 tane de bozuk para bölmesi bulunmakta. Bozuk para gözleri hem genişlik olarak hem de çukur olarak oldukça derindir. Kağıt para bölmelerindeki mesafe en ön ve en arkadakiler 2,5 santim, aradaki bölmeler ise 2 santimdir. Bölmelerin arkaya yatık olması paraları rahat görmenize yarar. Şöyle göstereyim. Özellikle döviz işiyle ilgilenen müşterilerimiz de idealdir. Bölmeler sökülebilir. Gördüğünüz gibi. Yerlerini değiştirebilirsiniz. Ya da iptal edebilirsiniz. Ürünün eni 42,5 santim, uzunluk arkaya doğru 28 santim, yerden yükseklik ise 7 santimdir. Bugünkü videomuz bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.